Kısaca bir KJ ekleme yapalım. Sol alt köşeye ad soyad ve yaptığımız programın adı. Önce fotoğrafta göstereyim. Fotoğrafı attım. Peşinde video atayım. Şurada T harfi var. T harfini bir kere tıklayıp ekrana geliyoruz. Ekrana bir kere tıklıyoruz. Görseldeki konuyu yazalım. Ahmet tire Ayşe. Diyelim bu sunucu bunlar. Altına da konu sahildeki gezi diye yazalım. Bunları şurada hemen şuraya tıkladığımızda bak yazdım T harfinde. Bir şuraya tıkladığımızda şöyle seçer. Seçtiği zaman buradan özelliklerde ne varsa hepsini yapabiliriz. Mesela bakalım büyütme slash'ten yapılıyor. Sırayla gidelim. Yazının formatı Times olabilir. Böyle kırmızı olması lazım. Buraya çift tıklamanız lazım. Fontun size'ı, ortalı mı, sağda mı, solda mı? Bunu kendiniz buradan da ayarlayabilirsiniz. Bu neymiş? Hemen kontrol edelim birlikte. Yazının arasını açıyor, kapatıyor. İki yazı arasını açıyor, kapatma var. Topluca aşağı yukarı var. Burada ne varsa tek tek istediğimiz gibi kontrol edebiliyoruz. Mesela rengini değiştirelim. Mavi yapalım. Mavi olmuş. Bak yanlışlıkla boş yere tıkladığımızda fazladan bir yazı kanalı açtı. Böyle olduğum zaman cut diyoruz. Siliyoruz ya da. Bizimki Ahmet ve Ayşe. Başka ne yapabiliriz? Kenarlarını beyaz yapma efekti var. Buradan siyah yapalım. İç kısmını yapma var. İkinci bir çizgi. Merkezi topluyor. Merkezdekileri yapıyor. Merkezi bir sistemde. Dışarıdan yapıyor. Bu da miktarı. Mesela şöyle yaptığımız zaman şu şekilde gözüküyor. Kullanmayabilirsiniz de. Başka background diyor. Background vermek isteyebilirsiniz ya da istemeyebilirsiniz. Şöyle background yapalım. Açık renk. Bu rengin opasitesini ayarlar. Daha kırmızı da yapabilirsiniz. Kullanmayabilirsiniz de.
Bu yazının pozisyonu buraya pek girmiyoruz. Zaten buraya otomatik elimizle şimdi hareket ettireceğiz. Diğerlerine şimdilik gerek yok. Şimdi bunu yaptım. Hala imleç var mouse'un ucunda. Ben bunu şuraya çekmeye çalışsam şöyle bir gelmeme, bir hata gibi bir şey olacak. Gelmiyor. Gelmedikçe de hata oldukça burada ekstra yazı kanalları açılıyor. Siliyorum. Siliyorum. Peki bunu köşeye çekmek için ne yapacağız? Direkt mouse'umuza geçeceğiz. V tuşuyla tutup köşeye alacağız. En kolay ve en basiti. Büyütme küçültme için bile şuradan göz kararı nasıl istiyorsak kendimiz yapabiliriz. Burası güzel bir şey. Şurası. Ama buradan yapmak gerçekten sıkıntı ve uğraştırır. Bak pozisyon. Buradan tek tek geleceksin. Doğru mu yaptım diyeceksin. Yanlış mı yaptım diyeceksin. Hiç gerek yok. Mouse'unla tut. İki pencereni taşmayacak şekilde köşeye bırak. Bakalım. Bak. Mesela videoyu silelim. Aynı şekilde videoya yapalım. Yazımız kaldı. Videoda da bir röportajın başlangıcı gibi kontrol bastığımızda küçük mouse'un yanında artı işareti çıkar. Tıkladığınızda noktalar koyar. Bu noktaları koyduğumuzda konuya giriş için direkt pat diye adımızın gelmemesine yardımcı olur. Örneğin yapalım. Sona da koyalım. Şunu şuraya çektim. Bakalım şimdi yavaşça gelecek. Yavaşça geldi. Aynı şekilde yavaşça kapanacak. Klibimizi de gerekirse aynı şekilde noktalar koyabiliriz. O da yavaşça açılsın. Ama klip daha önce açılsın diyorsak bu şekilde. Bunu istediğimiz kadar uzatabiliriz. Daha yavaş da açılabilir. KJ bu kadar basit. Hızlı bir şekilde basitçe bir daha anlatıyorum. Bir videoyu attı. Geldin. Şuradan T harfine bastın. Tıkladın. Ayşe Ahmet. Bak küçücük gözüktü. Birinci seçeneği buradan gelip kendin şuradan font size'ında büyütebilirsin. Şurayı kullanarak büyütebilirsin. İkinci seçenek gelirsin hiç uğraşmazsın. Şuradan büyütebilirsin. En kolayı buradan büyütme, küçültme. Buradan sadece ve sadece renk ayarını yapmak. Bak yapman için de böyle bir seçmen lazım. Tıkla. İkisini bir tıkla.
Rengi değiştirelim hemen. Şu damlayla değişiyor. Damlanın da etkisi göstereyim. Nereye tıklarsan oranın rengini yazının üstüne alıyor bak. Sırayla. Mesela şuraya tıkladım. Gördün mü? Şimdi bak hatalar ben de yapıyorum. Bilerek yapıyorum. Şu fazla oldu. Sana sıkıntı çıkaracak. Kes. En güzeli tutarak hareket. Budur.